Demokrasiye sahip çıkması çok çok önemli. Bir bağlantımız olacak şimdi.
Evet, Yağız herhalde, Yağız Şenkal buraya, evet, buraya doğru yürüyen bir partili grupla birlikte.
Evet, AK Partililer yürüyüşe geçti. Biz şimdi tünelden İstiklal Caddesi boyunca yürüyoruz. Nereye doğru geliyoruz? CHP'nin yanına doğru geliyoruz. Şimdi yanımda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş var. Efendim, önemli bir gün demokrasi adına. Siz de CHP'nin düzenlediği bu mitinge doğru gidiyorsunuz.
Evet, özellikle 15 Temmuz itibariyle Türkiye siyasi hayatında ve tarihinde görmediği kadar büyük bir ihanete muhatap oldu. Ve burada FETÖ'nün anarşistleri asker kılığında vatanımıza, milletimize karşı bir ihtilal hareketine girdiler. Güzel olan şu oldu. Bütün yurttaşlarımız 7'den 70'e siyasi mülazaları da bir tarafa bırakarak gün bugündür diyerek Sayın Cumhurbaşkanımızın da çağrısına dikkat ederek meydanları ve sokakları doldurdular. Ve bu ihanet şebekesine karşı tavırlarını net olarak koydular. Ve burada 79 milyon büyük bir dünyaya karşı bir mesaj verdi. Devlet ve millet ne demektir bunu gösterdi ve halkımızın, vatandaşımızın zaferi, başarısını biz esasında kutluyoruz. Şehitler verdik, gaziler verdik ama sonuçta da bu istedikleri devrimi yapamadılar, darbeyi yapamadılar ve yurttaşlarımız milli iradenin önünde hiçbir gücün olmayacağını, halka rağmen hiçbir hareketin başarıya erişemeyeceğini bütün dünyaya yansıtmış oldular. Bugün de biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin Taksim'deki bir toplantısı var. Bu toplantı buluşması bütün değerlere sahip çıkma adına, bir duruş adına gösterdiği, tüm siyasi partilerimiz gösterdiği bu değerlere karşı biz de duruşa karşı biz de her daim zaten birlikte olma kararıyla desteklerimizi veriyoruz ve diyoruz ki gün bugündür. Burada siyasetin ötesinde bir durum var. Devletin bekası, ülkenin geleceği söz konusu olduğu zaman bütün diğer teferruatlar dışarıda kalır. Gün bugündür diyorum.
Çok sağ olun. Selim Bey, Selim Temurcu, AK Parti İstanbul İl Başkanı, kendisi de yanımızda. Efendim, sanki Türk siyasetinde yeni bir dönem başlıyor gibi.
Evet, Türk siyasetinde ve ülkemizin tarihinde yeni bir dönemi 15 Temmuz gecesi başlattık millet olarak. Çünkü bu millet siyasi görüşüne bakılmaksızın 15 Temmuz gecesi sokaklara indi. Demokrasi için, özgürlük için sokaklara indi. Darbeye karşı demek için sokaklara indi.
Ve geçtiğimiz 8 gün içerisinde İstanbul'un her noktasında siyasi görüşü ne olursa olsun herkes meydanlara bizi birleştiren bu bayrakla indi. Ve bugün de burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir buluşması var. Darbeye karşı bir buluşması var. O buluşmada biz de parti olarak bu bir memleket meselesidir diyerek buraya destek olmak için şu anda buradayız. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin geçen 8 gün içerisinde İstanbul'da birlik, beraberlik, kardeş adına, kardeşlik adına bir duruş sergiledi bütün Türkiye ve İstanbul. Ben inanıyorum ki bugün bu mitinge gelecek olan kitle de bu duruşa hiçbir şekilde zarar vermeyecek. Buradan birlik, beraberlik içinde, kardeşlik içinde ayrılmış olacağız. Burada da özellikle bu toplantı sonrası buraya gelecek olan bazı farklı fraksiyonlardaki dernekler, örgütler burayı her anlamda terörize etmek için bir takım açıklamalarda bulundular. Cumhuriyet Halk Partili yetkililerin bu anlamda sağduyuyla hareket edeceklerine inanıyorum. Bizim birliğimizi, beraberliğimizi koruma adına bu buluşmalar inşallah önümüzdeki süreçte devam edecek.
Ayşenur Hanım, bir yanımıza alabilir miyiz? NTV'de canlı yayındayız efendim. Ayşenur Bahçekapılı, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili. Efendim ne diyeceksiniz? Şimdi gerçekten tarihi bir gün yaşıyoruz. Siz AK Partililer, CHP'nin Taksim'de düzenlediği, biliyorsunuz Taksim'de yıllardan beri mitinglere izin verilmeyen bir yer. Çok sembolik bir yer. Oraya doğru yürüyüştesiniz. Ne diyeceksiniz?
15 Temmuz'dan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bütün siyasi partiler darbeye karşı, sivil demokrasiye karşı, hükümetimize karşı yapılan bu müdahaleye karşı geldi ve birlik beraber oldu. Sokaklarda da aynı durumu göstermek zorundayız diye düşünüyorum. Meydanlarda zaten halkımız bu darbeye yeterince cevabı verdi. Sokakları, meydanları boş bırakmamamız lazım diyorum. Ve mecliste gösterdiğimiz bütün partilerin birlikte beraberlik içinde verdikleri duruşu ispatlamak için bugün CHP'nin mitingine doğru gidiyoruz diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz canlı yayınımıza katıldığınız için. Evet, AK Partililer, biz şu anda Galatasaray'a doğru varmak üzereyiz. AK Partililer buraya doğru geliyorlar. Kimler var benim gördüğüm kadarıyla? Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Müezzinoğlu, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Ayşenur Bahçekapılı, Selim Temurci İl Başkanı ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş ve Beyoğlu Belediye Başkanı Ahmet Misbah'ın da aralarında olduğu AK Partililer birazdan Taksim'de CHP'lilerin olduğu yerde olacaklar.